Evet, geldik bugünün en önemli aşamasına. Birazdan bugünün yarışmacısı Özge Hanım bize yarattığı imajı sunacak. Rakipleri bugün ara ara ziyaretlerde bulundu ama en son aşamayı hiçbirimiz görmedik. Ben Özge Hanım'a sormak istiyorum Hande aramıza gelmeden önce. Şimdi benim son dönemde dikkat ettiğim bir şey var. Ekran başında izleyenler çok sert eleştirilerde bulunuyorlar. İşte kısa, uzun, uzun saçları bir anda kısacık kesti, çok kötü boyadı, ne biçim kuaför bunlar, bir sürü eleştiri var. Şimdi sen bugün yarıştın. Bir şey söylemek ister misin izleyenlere?
Tabii ki izleyen özellikle kuaför arkadaşlarıma hiç kolay olmadığını söylüyorum. Siz de bana katılırsınız. Ekrandan göründüğü gibi değil, gerçekten çok zor bir yarışma. Ama ben eğlenmek için girdim ve bugün eğlendim.
Güzel vakit geçirdin.
Güzel vakit geçirdim.
Bakalım Özge Hanım bugün karşımıza eksik, kötü, çirkin bir bayan mı çıkartacak? Yoksa tam tersi çok hoş bir kadın mı çıkartacak? Bekliyoruz. O zaman beşten geriye doğru sayalım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, üç, iki, bir.
Hande aramıza hoş geldin. Oldukça merak ediyoruz seni. Çok şeker gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi e, rakiplerden biraz yorum alacağım. Sakın üstüne alınma çünkü bu Özge Hanım'ın e, birazcık üzerinde söylenecek sözler. Kaan, senden başlayalım.
Ee, çok kötü bakıyor. <laughs> Korktum.
Korktu, korktu biraz.
<laughs> Ya, evet. Ee, zaten e, Hande Hanım en başından beri söylüyorum. Çok kıskandım Özge seni. Keşke e, benim modelim de e, Hande Hanım kadar güzel olabilir. İnşallah öyle olur.
İnşallah.
E, onu umut ediyorum. E, renk dedin. Rengi bize verdin. E, makyaj e, güzel. Makyajda beni aldın. E, o ışıltıları biraz daha yoğun isteyebilirdim. E, ama renk güzel. E, kesim konusunda yine diyorum, daha da kısaltsaydın keşke. Daha da üzerine gitseydin. Keşke biraz daha savaşsaydın.
Keşke.
Keşke biraz daha onu ağlatsaydın. Ee, daha gözlerini bir böyle e, onun bir o güzel gözleri biraz daha yorsaydın.
<laughs>
Ben daha mutlu olacaktım.
Ama güzel bir çalışma, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Özge çok afalladı, çok korktu. Ee, Hande onu alt etti diyorum. Ee, ve e, model saç tarama konusunda ona, saç konusunda ona puan veremeyeceğim. Ama makyaj konusunda başarılıydı. Gerçekten bir bayanın yapabilmesi gereken şeyin makyaj olabildiğini bana gösterdi.
Mahmut Bey, siz ne dersiniz?
Bence çok güzel bir çalışma yaptı Özge Hanım. Ben gördüğüm modelden çok memnunum. Renklendirmesi olsun, kesimi olsun. Hanımefendiye çok yakıştı. Hande Hanım'a çok yakıştığını düşünüyorum.
Peki Okan Bey, ben size sormak istiyorum. Siz bakır tonlarında bir saç yapmak istiyordunuz. Bugün Özge Hanım biraz ona yakın bir şeyler yaptı. Ne dersiniz?
Evet, yani e, aşağı yukarı şey e, renk tonajları olarak biraz daha farklıydı benim kafamdaki düşünceler. E, renk olarak hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten çok beğendim. E, ışıltıları e, güzel. Renk, ana rengi çok güzel. Makyajı da güzel. Yani tahmin ettiğim tonlarda yapıldı. Gözleri zaten çok güzel mankenimizin, modelimizin. Onun dışında kıyafet e, konusuna takıldım. Saçları zaten salaş, dağınık bir saç. Kıyafet olarak da e, kıyafetin önünde de dağınıklık var. O biraz beni yoruyor. E, kıyafetinin boyunun kısalığı, bacak boyunu biraz daha kısa göstermiş diye düşünüyorum. Onun dışında güzel bir model.
Uğur Bey, siz ne dersiniz? Nasıl olmuş?
Ben öncelikle ellerinize sağlık diyorum. Bir emek harcadınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, fakat ben arkadaşlarıma renk konusunda katılmıyorum. Çünkü rengi verdi dedi, ben Özge Hanım'dan renk duymadım. Şunu yapacağım diyemedi. Sürpriz dedi. Sürprizle karşılaştık. Ee, saçta iki renk görsem daha iyi olurdu. Uçları soft karşılaştık. Daha duru, daha berrak olabilirdi. Ama gene söylüyorum, elinize sağlık. Ee, kıyafete gelirsek de yakışmış. Modelimiz de hoş duruyor. Ama daha bir alternatif olabilir miydi? Daha hareketli ya da daha bir sade olabilirdi. Orta dengeli olmuş. Ee, gayet hoş olmuş. Ellerinize sağlık. Kırmızı halıda modeli gördüğümde çok fazla bir şey düşünemedim. Çünkü çok fazla düşüneceğim değişiklikler göremedim. Ee, saçın rengiyle alakalı, kesimiyle alakalı da çok ciddi değişimler bekledik. Fakat e, gerek modelimizin inatçı duruşu, gerekse Özge Hanım'ın sempatik yapısı bu eşleşmedi.
Anladığım kadarıyla rakipler çok ufak detaylarla uğraştılar. Problem bulamadılar çünkü. Gayet iyi bir iş çıkarmışsınız.
Evet.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Dört erkek yarışmacı. Benimle çok uğraştınız. Yarından itibaren ben de hepinizle uğraşacağım.
Aslında e, sizle çok uğraşmadık bence.
<laughs> Yok, ben işin şakasındayım.
Peki arkadaşlar, şimdi sizi e, puanlama odasına alacağım. Bakalım Özge Hanım'a kaç yıldız vereceksiniz? Birazdan görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Özge Hanım çok iyi yorumlar aldı. Bakalım puanları da hakikaten öyle olacak mı? Hep birlikte izliyoruz.
Özge'ye iki yıldız veriyorum.
Özge arkadaşımızın çok güzel renklendirme yaptığından dolayı kendisine üç yıldız veriyorum.
Sana makyajdan dolayı, dolayı hem rakibim olduğun için bir yıldız veriyorum.
İddialı konuşuyor.
Özge Hanım'ın yapabilecekleri sınırlıdır.
Bizi ezerek konuşuyor. Hepinize kızdım yani.
Olabildiğinden çok daha fazla iddialıyım.
Bu saç Uğur Bey'i çok zorlayacak.
Evet.
Hanımefendi hadi.
Gitmeyin gitmeyin bir dakika. Nereye gidiyorsunuz?
Ama...
Nerede bulacağız sizin gibi model?
üç, iki, bir.
yedi senedir falan saçımı kestirmedim. Ciddi bir merak içerisindeyim. Burası enteresan bir koltuk.
Şuraları çok mu yüzüne düşüyor acaba?
İnceltilerek gelseydi, şunlar şöyle yedirilerek gelseydi.
Saçın tiril tiril tek tek düştüğünü bizzat yaşadın mı?
Kırklıkla yapılan bir işlem.
Ne oldu? Kaan.
Kaan.
Nefes al. Su ver. Su.
Su ver.
Tamam.
Nefes al. Nefes al. Nefes al. Sıkma kendini. üç, iki, bir ve modelimiz.
O kadar kötü buldum ki.
Ama böyle gezeceğini ben zannetmiyorum.
Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum.
Özge Hanım'a bir yıldız veriyorum.
Okan Bey'den iki, Mahmut Bey'den üç, Kaan ve Uğur Bey'dense birer yıldız alan Özge Hanım toplamda yedi yıldıza ulaşıyor. İkinci günün sonunda Özge Hanım birinci sıraya ortak oluyor.